Bu arada üye yapıp aldıracak.
Sultanım, ne kadardır kullanıyoruz ürünü?
Tansiyon aletlerini 10 gündür kullanıyorum.
Tamam.
Panik atak vardı bende.
Tamam.
Devamlı nabzımı ölçüyordum. Tansiyon aletiyle bakıyordum nabzım 113'lerden 115'lerden hiç aşağıya düşmüyordu nabzım.
Tamam.
En sonunda bu One More'la kullanmaya başladım bantları.
Tanıştınız.
Tanıştım, evet.
Evet.
Kullanmaya başladıktan sonra tekrar ölçeyim dedim, nabız sayılarıma bakıyorum. Çünkü artık ben bu kalp çarpıntılarını devamlı hissediyorum yani. Devamlı sanki böyle kalbim ağzımdan çıkacakmış gibi. Böyle bütün organlarım sallanıyor, vücudum. En sonunda şimdi ölçmeyi devamlı ölçüyorum. 80-75 nabız sayım.
Ve çok iyi.
Devamlı bu şekilde.
Peki migrenle alakalı yatışmanız nasıl oldu?
Migren ilk günlerim evet biraz şiddetlendi ağrılarım ama ben bırakmadım migren içinde.
Çok iyi.
Ondan sonra ağrılarım yavaş yavaş azalmaya başladı. Azalmaya başladı.
Ataklarınızın, nöbetlerinizin düştüğü.
Yok artık evet, şu an nöbet geçirmiyorum. Sadece olursa hafif bir ağrım oluyor. O şekilde alnıma bir bant yapıştırıyorum.
Evet.
O şekilde geçiriyorum.
Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Baş ağrım. Evet.
Tebrik ediyoruz.